Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tekrardan bir pompalı kullandım. Aynı pompalı Streetsweeper. Pompalı bayağı güçlü ya. Yakında yok ediyor direkt. L C ona karşı bayağı güçlü. Ama orta mesafeye fazla vurmuyor normal pompalı işte. Ama yakın mesafede direkt hiçbir silahın şansı yok buna karşı. Şu şekilde loadout. Burada Ammunition N on sekizi kullandım. Load'u biraz uzun sürüyor ama yine de iyi. Fazla böyle üç kişi tam Trios'a denk. Duo'da mükemmel gider. Trios'ta denk, Squad'da pek e, gitmez yavaş reload attığı için. Yanında da her zamanki gibi sniper'ı çektim. Bu şekilde bir oyun çıkarttık. Ne yazık ki birinci olamadık. Sonda verdiği alandan dolayı. Ve benim armorum yoktu hiç. İyi seyirler dilerim. Şurasına.
İşaretimde.
Oo, hemen dibimde lan.
Mal amına koyayım ya. Lootumu alabileceğim mi ben?
Sanmıyorum. Alabilirsin artık.
No,
Nereydi abi? Ha, tamam burası.
Adam var başka. Solumuz iki ve öndeki evde çatı katı.
Mouse yok. Ya şaka mısın amına koyayım? Sen niye tek geliyorsun?
Bir dakika.
Kaldır.
Biriniz alsanız bunu.
Kaldır. Peki üç tane dört tane drop inmesi.
<laughs>
Nerede oğlum bu adamlar ya?
Şuradaki evdeyiz abi.
Bunun üstü var. Yo, yok bunun üstü üstü.
Yedi bir tane.
Şu cama yem koysana.
Geldi adam.
Geri gel.
Ah be. Öldü biri. Bu da dolanıp duruyor amına kodumun ya. Dalga geçer gibi.
yedi. Aim koy. Arkamdan geldi abi. Şuraya aim koy bir şey. Heh. Helalsin. Gelebilir misin?
Sal sal save sal.
Geldi.
Nerede? Bu benim.
Hiçbir fikrim yok. Duydum sanki ama.
Ne dedim?
Bu evi yok mu?
Ne gidiyorum? Yok.
Basayım mı?
Adam var yanımda.
Abi çok çok açık ya burada.
Kırık.
Aha adam gidiyor.
Çak şuna. Helalsin be. Salakların tekini kırdım.
Mavisi.
Baba ne bu amına koyayım?
<laughs> Açız aç aç.
<laughs> Ha?
<laughs> Açız aç. Tam bir aç. Bu arabaya binme.
<laughs>
Bu arabaya binmeyin. Bu arabanın canı yok.
Bu araba çok kötü. Bunu da
O zaman arkadan gittik.
Hani nerede?
He, şuradan. Down.
Çak şuna bir tane. Araç var araç. Beyler araç var. Ezdim öldürdüm.
Öldü.
Ben de arkadaşını ezdim. <laughs> Devam. Bak adamlar burada. Atla atla. Öteki tarafta tek kalırsa şimdi düşerse buradan oraya atlayacaklar. Bir şey yaptı. Kanka sen atla, aim koy.
Yukarıda.
İyi ki gelmişsin ha.
Yedi bayağı. Balkonda yedi bayağı.
Gelsin gelsin dur. Dur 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 bekle.
Yedi bir daha bomba yedi.
Tamam. Stun attı. Aim koy. O çok iyi.
Asiktir.
Cluster.
Biz kim attı bu cluster'ı? Aa, ben nereden yedim ya?
Şey Superstore büyük ihtimalle. Oğlum adamlar ne var ne yok kullanıyor. Az sonra sıra bize gelecek. Heh bekle sıra bizde.
<laughs>
Ay bomba nasıl bombaydı?
Ben başka bir yerden yedim galiba ya.
yedi.
bu da bomba atıyor.
Geç çık çık çık.
Ha yedi.
Ben de precision attım. Geç geleceğim.
Gitti. Temiz.
Benim precision işe yaradı ha. Şş, çaktırma. Aa, ne oldu lan?
Biz başka bir yerden daha yedik ya.
Pre şey Superstore'dur. Alarko kombi aklıma takıldı.
Ne stun'ım var ne bombam var, hiçbir şeyim yok. Sağda sağda. Nak. Çık. Nakladım, çık.
Bomba attım. Biri öldü. Biri canlandı.
Kalktı.
Armordayım. Biri daha kalktı. Dışarıda da biri var bu arada.
Nak. Ölü.
Evet. Dışarıda da biri vardı.
Evet. Şunun içi.
Burada.
Yemedi. Buranın içi değil, buranın arkası.
Piç. Sen kimsin?
Onu öldürmüş. Bunu vurmuştum ben amına koyayım. Hayır.
Gaz maskesi var. Yeşilde mi onlar? Nerede ya?
Şuradalar yani.
Armor ne yedi?
Çatıya çıkmazlar inşallah.
Çatıya çıkacak mı?
Şuradan çıkabiliriz çatıya.
İp mi var orada?
Sağdan.
Çatıya çıkıyor. Kırık bir, nak bir. Ölü bir.
Öyle.
Bir tanesi çatıda. Öteki de çıkıyor. Yok, yeni çıkıyor öteki. Karşıya geçiyor. Geçti, karşıdan atladı, gelin. Takip etme.
Tracker mı kullanıyorsun sen?
Aynen öyle. Kırık. Nak. Bir kişi de çatıda.
Çıkıyorum buradan.
Çatıda. Atladı. Yeni atladı. Galiba kaçtı gitti.
Nerede ya?
Aha bak burada. Ya da çatıda. Çatıdaymış.
Marketten alırız. Most Wanted mı alacağız?
Yok.
O kadar da değil lan.
otuz metre.
Burada gördüm.
Şu evde. Yo yo bu evde değil, bu evde.
Manyağa bak ya. Çekebilirsin Most Wanted'dan işaretini. Bu taraflarda bir yerlerde adam. Var mı tarayıcı bir şey? Aa gördüm, ikizlere çıkıyor.
Rahat aldılar.
Kırık. Kırık kırık şurada.
Şuradalar bak.
Köşede.
Eğim koy, eğim koy.
Çıktı. Ha bir daha.
Yedi de. Amına koyayım sadece kafası görünüyor ama body yiyor ya.
Aynen. Gene body yedi. İki defa body yedi. Ben de düştüm.
Ne?
Bana gelme şansınız kaç?
Geldim yanındayım.
Ben yerdeyim.
Yanındayım.
Adam cidden abi. Kafası gözüküyor, body yiyor.
Biri geliyor bize. Ma
Gelmiyor.
Nasıl ya? Ses senin sesin mi?
Evet.
Adam aşağı atladı.
Nereye?
Üste çıktı. Oyna. Ölü. Adam baktı bana bir yerden.
Çatıda.
Arkadan bakıyor, arkadan. Arkada birisi var.
Nerede?
Tam buranın üstü var.
Precision var hala bende. Bilginiz olsun.
Biri down.
Nerede?
Beyler şuraya basın isterseniz mavi ev. Biri down. Ben selfleniyorum.
Kalktı adam. Down kalktı. Algos senin oradan sıktı bana adam.
Bir tane yedi bu.
Çatıda mavi. Aa yattım ben, yeşil gelebileceğim ya da turuncu.
Çok zor moruk.
Turuncu senin gelme şansın var mı? Eyvallah. Değil değil değil. Geliyor adam, adam geliyor.
Bekle.
Kalktı. Armorumuz var mı?
Benim şurada var adam.
Aa iki kişiler, üç kişiler hepsi burada. G G. Hippo mu? Biz bunları kestik, yeniden gelmişler.
Ya adama bak, şaka gibi ya. Ya arkanda geldi.
Arkanda. Başka birisi sıktı, başka birisi sıkıyor, başka birisi. Armor'u bas. Alan çok açıkta. Araban var. Arabayla faktöre geçebilirsin. Bas armor bas.
Yok.
Abi biri var tam markette.
Al abi içeriden armor.
Armor yok, şaka gibi.
Al içeriden armor.
Tamam geri kaç. Kaç geri. Bas abi. Aha armor box.
Armor var.
Tamam armor var zaten. Arabayla karşıya geç bence. Hemen.
Öyle yapacağım ya.
Precision var zaten. Bir tanesini sola doğru yola at. Bir tanesini de alırsın. Hızlı olman lazım abi.
Lan.
Tamam arkanda. Hadi go. Sağdan git. En sağdan arabayla. Tamam. Hadi lan hadi lan.
Asın.
Tamam sal arabayı.
Allah. <laughs> Atladı bir ön. Ah be.
Oğlum Backstep Gaming yapmayın ya.
Abi.
Backstep Gaming yapmayın.
Neyse.
Öyle oynayamıyorum ben.
G G yapacak bir şey yok. Çok açıktaydı. Safe silah.